Merhaba değerli izleyicilerim. Bugün yine bir ürün tanıtım videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere Dyson Cinetic Big Ball Absolute 2 elektrikli kablolu süpürgenin tanıtımını yapacağım. Yaklaşık 6-7 yıl kadar önce bir arkadaşımı Almanya'dan alıp Türkiye'ye götürmüştüm bu süpürgeden. Tabi o zamanki model farklı bir modeldi. O zaman çok şaşırmıştım. Yani bir insan yurt dışından neden elektrikli süpürge ister diye. Sonradan öğrendim ki Dyson gerçekten çok kaliteli bir marka ve bugün aradan geçen 6-7 yıl sonra biz kendi evimize de aldık ve ben bugün sizlere bu ürünün hem kutu açılışını yapacağım hem de basit bir şekilde bir tanıtımını yapacağım. Şimdiden hepinize iyi eğlenceler, keyifli seyirler. Evet, şimdi Bismillah deyip kutumuzu açalım. Kutumuzu açıyoruz şöyle. Öncelikle şöyle kitapçığımızı çıkartıyoruz. Kitapçık ağırlıklı olarak Almanca ve İngilizce. Sonuna doğru birkaç sayfa en önemli yerlerin Türkçesini de yapmışlar. Biz bunu aslında az önce açtık, bir denemesini yaptık. Dersimize çalışalım dedik size tanıtım yapmak için. Evet, öncelikle bu ana boruyu şöyle bir koyalım masanın üstüne. Öncelikle aparatları tek tek çıkartalım. Bu süpürme aparatlarımızın takıldığı ana boru şöyle çıkartalım. Hortumu da masanın üstüne koyalım. Bu 360 derece dönebilen tutma başlığı. Muhtemelen en çok kullanacağınız bu pnömatik başlık. Bu gördüğünüzde karbon lifli türbin başlık. Bu da sert zemin başlığı. Birazdan bunların özelliklerini kısa bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu da yine mini türbin başlığı. Bunlar da kombinasyon başlığı ve dar alan başlığı. Yani dar alanları süpüreceğiniz zaman bunları kullanacaksınız. Şimdi bunların hepsini masanın üstüne koyuyoruz ve masanın üstünde yavaşça anlatalım bunları. Evet, şu an tüm aparatları, tüm parçaları masanın üstüne bu şekilde dizdim. Görüyorsunuz. Şimdi bunları hızlı bir şekilde tek tek anlatayım. Parçalar nasıl takılıyor, birbirine nasıl geçiyor? Onlara hızlı bir şekilde bakalım. Hangisinin ne amaçla kullanıldığını beraber takıp öğrenelim. Öncelikle bu tüm elektrikli süpürgelerde olan hortum. Bu da hortumu ana gövdeye bağlayan aparatımız. Bu 360 derece dönebilen teleskopik tutma başlığı. Görüyorsunuz. Bu çok işlevsel bir şey. Kullanırken daha iyi anlayacaksınız. Bu pnömatik başlık. Burada da yazıyor zaten. Bu başlığın özelliği şu. Bu zemine göre kendini ayarlayabiliyor. Bakın bu şekilde daha derin zeminlerde, daha tırtıklı zeminlerde kendini çok rahat bir şekilde ayarlayabiliyor bu. Muhtemelen en çok kullanacağınız başlık bu olacak. Buradaki gördüğünüz artı eksi de düşük güç, yüksek güç. Yani gücü buradan bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu gördüğünüzde karbon lifli türbin başlık. Bu da daha derinlemesine temizlik gerektiren zeminlerde kullanabilirsiniz. Bu da yine bu aparat gibi türbin başlık ama bu mini türbin başlık. Yani biraz daha dar alanlarda daha çok kullanışlı bu. Bu merdiven başlığı, bu küçük olan.
Bu da sert zemin başlığı. Bu gördüğünüzde daralan başlığı. Bu da kombinasyon başlığı. Bunun üstünde 2-3 tane aparatı birden kombine ederek taşıyabilirsiniz. Böyle süpürebiliyor bu. Evet, şimdi parçaları birleştirelim. Şimdi kombinasyon başlığımızı boruya monte etmeyi görelim. Bu arada şunu söyleyeyim. Bütün aparatları birleştirirken bu kırmızı düğmeye basıyorsunuz. Bu şekilde çıkıyor ve bu şekilde takabiliyorsunuz. Bunu tüm aparatlarda yapmanız gerekiyor. Yani bu aynı zamanda güvenlik kilidi gibi düşünebilirsiniz. Bunu şöyle bu şekilde takıyoruz yukarı kısmı. Daha sonra kombinasyon başlığımızı bu uygun olan yere takıyoruz. Son olarak da merdiven başlığımızı gördüğünüz gibi bunun için ayrılmış olan yere koyuyoruz, takıyoruz. Bu şekilde de sürekli taşıyabilirsiniz. Çıkarması da kolay. Kırılacak gibi bir his veriyor öncelikle ama hiç öyle olmuyor. Gayet rahat bir şekilde çıkartıp takabilirsiniz. Evet, bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Süpürgemizin toz haznesini bu şekilde çıkartabilirsiniz. Görüyorsunuz, gayet güzel. Bu arada bu toz haznesi 1.7 litre. Toz haznesini boşaltmak için de üstteki kırmızı tuşa basıyorsunuz bu şekilde. Daha sonra da böyle sabitliyorsunuz. Klik sesini duyduğunuz an o sabitlenmiş demektir. Tekrar takmak için de yuvaya bu şekilde yerleştiriyorsunuz. Bu kırmızı düğmeye hafiften basıyoruz. O yukarı çıkıyor bu şekilde. Sonra temizlemesini yaparsınız. Dediğim gibi yine temizlemesini de tek tuşla yapabiliyorsunuz.